Hint devi sincabı adı verilen bu sincabın tüyleri renklidir ve boyu doksan bir ila doksan iki santimetre kadar uzayabilir. Köpek balığı yumurtaları saydamdır. Su geyiklerinin ön dişleri vampirleri andırır. Genetik bir anormallikten dolayı bazı beş noktalı deniz yıldızları kare şeklinde doğar. Bir balinanın kafatası bu şekildedir. Yavru filler aynı bebeklerin parmaklarını emmesi gibi kendi hortumlarını emerler. Sakallı akbabalar doğada makyaj yapan tek hayvanlardır. Bilinçli olarak beyaz olan tüylerini kırmızı çamurla boyarlar. İneklerin ön dişleri yoktur. Kunduzların ön dişleri kırmızı renktedir. Kediler şekerli besinlerin tadını alamaz çünkü dillerinde tatlı reseptörleri yoktur. Penguenlerin dizleri vardır. Fillerin kuyrukları yakından böyle gözükür. Domuzların gökyüzüne bakmaları, fiziksel olarak imkansızdır. Timsahlar, dillerini dışarı çıkaramazlar. Cüce şempanzeler tartışırlarsa sorunu ya seks yaparak ya da yiyeceklerini paylaşarak çözüme kavuştururlar. Keçi ve koyunlar etrafını neredeyse üç yüz altmış derecelik açı ile görebilir. Bunun sebebi ise göz bebeklerinin dikdörtgen şeklinde olmasıdır. Dişileriyle oyun oynayan erkek yavru köpekler, oyunu kazanıyor olsalar bile genellikle dişilerin kazanmasına izin verirler. Su aygırları, kendi ciltlerinden kırmızı yağlı bir madde salgılarlar. Bu madde onlar için güneş kremi ve nemlendirici işlevi görür. Deniz atlarının hayatları boyunca yalnızca bir tane eşleri olur. Mavi balinalar yüz seksen sekiz desibel şiddetindeki sesleri ile en yüksek sesi çıkartan memelilerdir. Mavi balinaların sesi sekiz yüz kilometre uzaktan işitilebilir. Uçan yılanlar havada yüz metre mesafe kat edebilirler. Karideslerin kalpleri, kafalarındadır. Fareler ve atlar, kusamazlar. Mavi balinaların dillerinin ağırlığı yetişkin bir filin ağırlığı kadardır. Bukalemunun dili kendi vücudu kadar uzayabilir. Deve kuşları atlardan daha hızlı koşabilirler, erkek olanları aslanlar gibi kükreyebilir. Köpek balıkları doksan dört litre su içerisindeki bir damla kanı fark edebilirler. Bir kara sinek ortalama iki ila üç hafta yaşar. Hiçbir kaplanın çizgileri birbirine benzemez. Pandalar günün on iki saatini yemek yemeye harcarlar. Bu süre içinde yaklaşık on iki kilo bambu yer. Kelebeklerin tat alma duyuları ayaklarındadır.